Selamlar beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalın şifresini hatırladım herhalde. Video kaydına bastım bayağıdır, hatta bayağıdır değil, yüz on cap geldiğinde video çekmeye başlamıştım. Arada bir iki tane video attım. Silkroad oynadım mı iki ay ara vermiştim ama gene devam ettim. Off the record şeklinde yani. Sadece kayıt aldım ama yayın vesaire bir şey yapamadım. Ortam vesaire müsait olamadı ya da gaza gelemedim, bilemiyorum. Yeni server açılıyor. Olympos oynayacak mıyım? Oynamayacağım. Oynamak istiyor muyum? Aslında istiyorum. Bir nedenden dolayı nedir diye sorarsanız, e, Troya bir tık çöktü gibi. E, tam çöktü de sayılmaz da yani duraklama dönemine girdi gibi. Biraz daha düşüş yaşandı. Premiumlar şu an düşüyor. Premiumlar beş yüz M'e düştü. Gold yükseliyor. Bilemeyeceğim. Daha önce nerede de daha önce aynısı da olmuştu zaten. Serverda gene bir düşüklük olmuştu. Ama sonradan toparlanmıştı. Ne zamandı? Misis sunucusundaydı. Misis ve bir tane daha server açılmıştı. Şu an hatırlamıyorum hangisi. Pergamon'da herhalde. İşte iki server açılıyordu. Herkes hoppala oraya gidiyoruz demişlerdi. Olympos böyle olur mu? Gerçekten merak ediyorum. Ya umarım Misis gibi olmaz. Misis de şu an nasıl onu da bilmiyorum. Yani çok aşırı bir hype yok diye düşünüyorum. Çünkü en başında herkes yayıncısından tut, cartı, curtu, tüm guildler kendi oynadığı sunucuyu bırakıp Misis'e gidiyordu. Ama daha sonrasında bir iki ay sonra diyelim, server açıldıktan bir iki ay sonra oyunu bıraktılar. Ya Troya'dan giden bir iki tane de guild vardı, öyle hatırlıyorum. Şu an ne olur ben bilmiyorum. Olympos'un böyle hemen bırakılacağını sanmıyorum. Ee, ama başka guildlerde değil ama başka oyunlarda, başka sunucularda oynayıp da geçen illaki vardır ya. Ben de geçmeyi düşünüyorum. Acaba yani job set yapıp otomatik zaten P H put gidiyor, yirmi level safe modda gidiyor yapıyor. Belki öyle iki tane de char atabilirim, bilemiyorum. Bakalım, videolara devam etmeyi düşünüyorum tekrardan kanalın şifresini hatırladığımdan dolayı. Eski bayağı bir videom var. Ta yüz cap'ten beri ee, neydi? yüz cap'ten beri bayağı bir videom var. Hard diskler tamamen videoyla doldu ama yani kesip biçip şarkı koyup render alacak zaman bulamadım. Daha yüz on level, yüz on level olamadım. iki ay ara vermiştim falan filan derken yetmiş birlik char falan kastım kendime. O şekilde kaldı böyle. O yüzden yüz sekiz levelim. Çok item falan muhabbetlerine giremedim. Sadece H V T set yaptım. Bakalım gün gün bu tarz atmayı düşünüyorum. Siz başlayacak mısınız Olympos'a? Neler bekliyorsunuz? İkinci Troya olacak mı sizce? Bence olabilir. Ama Troya'ya geçeceğini sanmıyorum. Ama Troya'da da şu an bir vibe, bir şey, cart curt, bir rekabet yok maalesef.
Bakalım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.